Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Sizlere 50 tane ürün göstereceğim. Çok güzel ürünler. Yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Adsız Deli Kurt isimli kitaba bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi Ötüken Yayın Evi'nin bir kitabı. Yazarı kimdi? Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım şuradan hemen. Kapak tasarımı Mahmut Doğan'a ait. Kapak resmi Mustafa Ömer'e ait. Evet arkadaşlar, bu üründen bu kadar. Bir dahaki ürünlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.